Hayalin canlanır olur olmadık yerlerde. Gözlerin gözlerime bakınca kalbime dokunur. İçimi sevda ve aşk şarkıları sarar. Ömrüme ömür katarsın. Sevdan kalbimi sarmaşık gülleri gibi sarar. Nefesim nefesinde seni öpmek isterim. Saçlarına kurban olduğum, kokusuna hasret duyduğum, bir gülüşü ömrüme ömür olan ay parçası yüzlü. Sevginin ötesinde ruhuyla bedenimi okşayan yarim. Darda kaldığımda düştüğüm yerden kaldıran sevdiğim. Nefesim nefesinde seni öpmek isterim. Ah sevgili yarim, şimdi beraber kahve içmek vardı baş başa. Sahi 40 yıl yeter miydi bize? Yoksa fazla mı gelirdi? Senin sevdan bırak 40 yılı, 40 asır da geçse yüreğimde kalırdı. Sana özlemim, bırak senelere sığmayı, mahşerde bile yan yana olsak yetmez. Nefesim nefesinde seni öpmek isterim. Hüzün düşürmek istemem kalbine asla. Sevdamıza zarar gelmesinden korkarım. Senin gözyaşlarını akıtmaktan çok ama çok korkarım. Seni bir an bile üzmekten, kalbini kırmaktan çok korkarım. Nefesim nefesinde seni öpmek isterim. Nefesim nefesinde seni öpmek isterim.